Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survivor 456 but Imposter oynuyoruz. Korkuyorum. Evet arkadaşlar, başladık.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Ölmedik arkadaşlar.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Uy, öldük diye çok korktum.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Bu oyun oynayanlar aşağı yorumlara yazsın.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Geçtik arkadaşlar. Biz kırmızı olalım. Biz kırmızı olalım arkadaşlar.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Evet arkadaşlar.
꽃이 피었습니다.
Allah, kumanda düştü. Oo. Arkadaşlar bir şey. Neyse. Allah düştü. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet. Neyse, buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, başka bu oyun var bir tek ama onu o eğlenceli değil. Red Green Light oynayacağız. Şimdi Deniz'de sıra. Deniz gel. Böyle. Evet arkadaşlar, o Gun en iyisi. Deniz Gun'a bas. İlerle sen. Döndüğünde durma, durma, durma. Git. Bak askerler öldü zaten.
꽃이 피었습니다.
Şapşik bir bebek ya.
꽃이 피었습니다.
Evet, Naz'da sıra. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle Reklam çıktı, azıcık durduruyorum. Evet arkadaşlar, başlattım şimdi. Hayır Naz, yapma, yüklettirmeye çalışıyor. Yapamadım. Ay! Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ağzını yapıyorum. Hayır hayır, onu oynama, onu oynama. O çok sıkıcı. Arkadaşlar. Çevireceğim mi nasıl?
Hı hı.
Evet, azıcık durduruyorum. Evet arkadaşlar, başlattım. Naz'da şaldı var. Naz sen koş. Hiç durma. Naz'ı öldüremiyorlar arkadaşlar.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화
Kırılıyor mu bu kalkan acaba?
Aa, kırılmıyor. Ver sıra bende. Evet arkadaşlar. Boş verin arkadaşlar. Fene Fene Müzik Battle. Evet.
Round one.
Naz kucağıma oturma. Naz kucağıma oturma. Evet arkadaşlar.
Round two.
Şimdi durun. Durun.
Böyle değişik bir
Tamam. Dur. Şunu açacağım. Şu oyunu açtım.
Aa, çok güzel.
Beşinciyiz.
Aa, öldü.
Abo. Ana bir başım o.
Şeytan.
Ha. Ben şuna çok benzettim. Abo.
Gitti bunlar, gitti.
Ne yapacağız?
Gitti la.
Ha. Adamı bekleseydin ya bari.
Sıra Deniz. Gel şöyle.
Ege bir kere değişiklik yapalım ya. Sıkıldım.
Ve bakalım arkadaşlar.
Ne çıkacak?
Drone.
Ne bu?
Bak. Bak bu kırılmıyor, bu kırılmıyor. Hep buradan gideceksin, buradan git. Buradan git. Geri kalanı burası. Tamam mı?
Hep
Buradan left, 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 right, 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 right.
R.
Hayır arkadaşlar, bu karakteri almayacağız.
Şimdi bende sıra.
Evet arkadaşlar, no thanks diyelim. Bu no bir A. Oo. Dur. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Birinci bu.
Al işte.
Al işte ya. Fazla sıra. Üçüncü Naz. Oo, şanslı adam.
İşte.
Buraya gideceğim, buraya gideceğim. Right, right, left, right, right, left.
Ege.
Oo, çocuk kendisi geçti. Bizden küçücük çocuk. Daha 4 yaşında.
4 mü?
Evet. 4 yaşında kız.
Oğlum, oğlum ben 4 yaşında ne kadar değilim lan? Valla.
Aha.
Valla.
Aa. Aa. Boş ver. Cam oyunda da var. Ah Naz basıyorsun. Dur, dur lan yapak.
İyi yapmayak bence.
Öldü. Baş. Evet, Glass Bride. Altıncı yazıyor be. Oley be.
Oho. Oho. Öyle değil çünkü saniye var.
Biz ne yapalım? Hadi arkadaşlar.
10, 2 saniyeler çok hızlı.
Hadi. Yes be. Yes be. Oley. Oley oley.
Bütün zaman koydu. Evet.
Evet. Küçücük çocuk bizden önce geçti.
Vallahi.
Vallahi nasıl geçtiğini bilmedim. Beşinci.
Abi sen şunu koysana.
Aa. Ne?
Bre. Nasıl?
Bre.
Bre.
Sen bana öğret.
Hayır. Right. Right. Right.
Re.
R dedik. R, R, right dedik. Evet arkadaşlar. Replay diyeceğiz. Düt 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 düt. Arkadaşlar 10 dakika olmuş, biz videoyu kapatıyoruz. Neyse. Hadi bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zil butonuna basıp bildirimleri açın. Zaten size ne zaman video çekerken bildirim gelecek. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.